Evlendikten yedi ay sonra saplantılı eski sevgilisi tarafından sokak ortasında kurşun yağmuruna tutulan, kanlar içerisindeyken yerlerde tekmelenen yirmi dört yaşındaki Gülhan Esen'in hikayesi. on altı Mart iki bin yirmi dört sabahı Darıca Orhan Gazi Mahallesi Halı Saha Sokak'ta silah sesleri yankılandı. Sokağın başında bekleyen katil arabasından inerek Gülhan'a üç el ateş etti. Sonra onun yerdeki bedenine tekmeler savurdu ve olay yerinden kaçtı. İşe gitmek için evden çıkan yirmi dört yaşındaki Gülhan Esen, vücuduna isabet eden üç kurşunla kanlar içerisinde yerde yatıyordu. Görenler hemen polise haber verdi. Polis ve ambulans ekipleri gelmişti. Gülhan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis ekipleri yaklaşık yüz kişinin ifadesine başvurdu. bin saat kamera kaydı incelediler. Katili buldular. Katil Gülhan'ın eski erkek arkadaşı Muhammed Tarhan'dı. Muhammed yakalanmamak için sokaklarda, ormanda, inşaatta gizleniyordu. İstanbul Sultanbeyli'de saklandığı kömürlükte polisler onu yakaladı. Operasyonda Muhammed'e yardım eden iki kişi daha yakalandı. Gülhan ölümünden yedi ay önce evlenmişti. Muhammed ifadesinde bunu kaldıramadığını, bu yüzden öldürdüğünü, ölmediğini düşündüğü için de yerde tekme attığını söyledi. Tutuklanan Muhammed cezaevine gönderildi. Muhammed geçtiğimiz günlerde hakim karşısına çıktı. Savunmasında Gülhan ile iki bin yirmi yılında sevgili olduklarını ve sık sık ayrılıp barıştıklarını söyledi. Muhammed en son Gülhan'ın babasını şikayet etmesi üzerine konuşmayı kestiklerini, sonrasında Gülhan'ın evleneceğini duyduğunda buna inanmadığını, onunla tekrar konuşmak istediğini iddia etti.